Yanlışlıkla video kesildi. Yanlışlıkla video kesildi. Ben bir şey yapmadım. İşte. Alttan yapsak ya. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdum söten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sana helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbına afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu gözüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Ruhumun senden inler... Pardon, ya karıştırdım. Neydi ya? En baştan söyleyeceğim. Yok ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracak şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben demişim. Yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım. Garbına afakını sarmışsa çelik zırhlı var. Benim iman dolu gözüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir iman boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklığa uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız yakın. Canı, cananı. Neydi ya? Neyse. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tamam. Yükün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atana. Verme dünyaları alsan da bir cennet alana.
Ruhumun senden layıkıdır ancak emeli. Değil misin mabedinin namahrem eli? Ozanlar ki bir insanoğlu benim yani. Dalgalan, her şeyi söylemeyecek farkında. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ben bunu çok iyi biliyordum son kıtayı. Taş istiyor. Topraklara. Toprak önemli. Köklü denizler. Kirko bu bir son felaketinde biz bir şeyde video çekiyoruz. İşte bu. Kendim çok güzel ayar yaptım. Şuraya genişletelim. Tamam. Çıktım. Allah. O zaman vecdile bir secde eder varsa taşım. Her cerihandam ilahi boşanır kanlı yaşım. Olan yerden mücerret gibi yerden yükselir yerden, o zaman yerden yükselir mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalar sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Canı cananı bütün varımı alsınlar. Karıştırdım ya ben kıtaları. Arkadaşlar bilen varsa eğer İstiklal Marşı'nın o kıtasında yorumlara yazsın. Bir sonraki videomda ismini okuyacağım o yazan kişinin.
Deprem oluyor. <laughs> Oh. Arkadaşlar hızlıca aşağı inmenin yolu. Ya komut bloğu kullanabilseydik eğer, benim oynadığım sürümde komut bloğunu kullanabilseydik ben burayı komutla ikide bir hallederim. Ben burada komutla kırılmazlık bloğu yaparım. Lava suya gerek kalmaz. Ben kırılmazlık komutunu biliyorum. Blokları öyle koyuyorsun. Sonra da Bismillah, bismillah. İşte videoyu devam ediyoruz. İnşallah bu video da yarıda kesilmez. Az öncekini ben daha yüklemedim, yükleyeceğim. Ya gece oluyor ya. Bu gece yaratıklar tek başıma mücadele etmek istemiyorum. Ben yeni mekanı sevdim.